İktidar tarafından büyük vaatlerle ortaya konan başkanlık sistemi maalesef ülkemizi saadet ortamına değil, felaket ortamına getirdi. Verin yetkiyi, görün etkiyi dediler. Dolar düşecekti, enflasyon düşecekti, hayat pahalılığı azalacaktı, ekonomi düzelecekti. Türkiye uçacaktı. Ne oldu? Türkiye değil ama dolar uçtu. Başkanlık sisteminden önde önce dört buçuk lira olan dolar bugün on yedi buçuk liraya dayandı, hatta geçti. Dalgalanıyor. Türkiye değil ama borçlar uçtu. Başkanlık sisteminden önce bir trilyon dolar olan borç stoğu şimdi üç trilyon doları geçti. Merkez Bankası rezervleri iki bin on sekiz yılında yirmi bir virgül altı milyon milyar dolar seviyesindeydi. Yani bir rezerv vardı. Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle kasanın dibi delindi. Şu anda elli dört buçuk milyar dolar eksi rezerv var. Buna rezerv denmez, borç var yani. Artık kasamızda paramız yok. Sadece ve sadece aldığımız borçla hayatiyetimizi, günlük masraflarımızı karşılamaya çalışıyoruz. iki bin on sekizde vatandaşın bankalara olan borcu iki virgül üç milyar lira idi. Bugün altı virgül dokuz milyar lira seviyesini geçti. Son dört yılda yarım milyon esnaf kepenk kapattı. dört milyondan fazla insanımızın kredi borcu yasal takibe uğradı. Muhterem arkadaşlar, bu yüzden diyoruz ki önümüzdeki seçim bir adeta referandum mahiyetinde olacak. Milleti ezen, fakirleştiren, yolsuzluğa ve yoksulluğa mahkum eden bu sisteme evet mi diyeceğiz, yoksa yeter artık deyip bu talan düzenini sona mı erdireceğiz?
İster vaktinde olsun, ister baskın olsun, ister adına erken seçim deyin, biz sadece iktidarı değil, esas bu bozuk düzeni değiştirmek için varız, iktidara talibiz. Bundan dolayı bütün vatandaşlarımıza önümüzdeki seçimlerde mutlaka bu düzenin değiştirilmesi için milli görüşe destek talebinde bulunuyoruz. Geçmişte milli görüş ne zaman iktidar ortağı oldu ise her seferinde destan yazdı. Bunun en açık örneğini de bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi koalisyonunda yaşadık. Hakikaten destan yazıldı. Başta Kıbrıs'ı söylemiştim. İlk koalisyonda. O zaman nasıl bir destan yazıldıysa bin dokuz yüz doksan altı ve doksan yedide aynı şekilde ekonomide de dış politikada da destan yazılmıştı. Şimdi biz milletimizden yeni bir destan yazılması için destek bekliyor, güven istiyoruz. İnanıyoruz ki eğer bu adımlar, bu destek verilirse ülkemizin bugün içinde bulunduğu problemler çok kısa bir zamanda olumlu bir istikamete yönelecektir.